Merhaba sevgili ikizler. Bugün dokuz Aralık Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün birlikte vakit geçirmek isteyeceğiniz kişiler sizden yaşça biraz büyük ve çok daha geniş hayat deneyimine sahip olan kişiler olabilirler. E, bu kişilerden birinden diğerlerine göre daha farklı bir şekilde hoşlandığınızı da hissedebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün dokuz Aralık Pazartesi, Ay günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay duygusal, hassas, yaratıcı enerjiler veriyor güne. Bugün su grubundaki enerjiler sezgilerimizi güçlendirebilir ve manevi yönümüzü daha fazla kuvvetlendirebilir. Balık burcundaki ay öğle saatlerinde Jüpiter ve Satürn'le üçgen açı yapacak. Evrensel enerjiyle bir olduğumuzu hissederek sezgilerimize güvenebiliriz bugün. Yeni girişimler ve başlangıçlar için oldukça yapıcı ve verimli bir gündeyiz. Sevdiklerimizden ve yakınlarımızdan destek bulabileceğimiz gibi başkalarına yardım etmek ve duygusal paylaşımlar için de çok uygun şartlar söz konusu olabilir. Bağımlılıklarımız ve zararlı alışkanlıklarımızdan kurtulmak için de bugün ruhsal olarak daha güçlü ve kararlı hissedebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.